Ne oluyor ya?
Bakalım evladım, dur. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Dedeciğim sonra konuşsak ya, benim çok acil bir işim var. Kuyumcuya gitmem lazım. Yüzük alacağım. Akşam da Leyla'ya evlenme teklif edeceğim kısmetse.
Sakın, sakın Leyla'ya evlenme teklif etme.
Niye ya?
Bak, bak evladım ben... Tamam biliyorum, sen Leyla'yı çok seviyorsun. Ya onunla beraber olmak için çok uğraştın. Ama sizin artık ayrılmanız gerekiyor.
Nasıl?
Yani siz beraber olamazsınız. Yani en azından şu an için. Of be evladım ya. Farkında değil misin olanların? Ha? Sizin beraberliğiniz yüzünden tüm evrenin dengeleri değişti.
<laughs> Allah Allah. Ay. E, dede acaba sen eve mi gitsen artık yavaş yavaş? Ha, bir yemek ye istiyorsan sen şekerin düşmüş olabilir mi acaba?
Ah be evladım, ah be evladım. İlla ki başına bir iş açacaksın değil mi? Sen söylesene bana, bu hastanedeyken ben senin kafanın neresine vurmuştum?
Bilmem. Niye ki?
Hatırla hatırla, önemli. Neresine vurmuştum?
Şuraya mı vurdun acaba?
Emin misin?
Değilim. Ne, ne?
Emin ol lütfen, çok önemli.
Bilmiyorum ki. Neden ki?
Sen söyle, hangi tarafına vurmuştum?
Şurasıydı galiba. Ha?
Orasıydı, tamam o zaman şu, şu tarafında.
Ne, niye, niye sordun ki?
Önemi yok, önemi yok. Sen dön, dön, dön kafanı dön, soru sorma, dön.
Ha?
Dön!
Dede niye hep böyle yapıyorsun ya? Ha eve gidecektiysek kafama niye vuruyorsun dede bunun için? Eve gidelim de gelelim eve adam gibi. Şimdi kafamdan kim bilir ne oldu, boynuz gibi şişti burası. Evlenme teklif edeceğim akşam. Sargılı kafayla mı gideyim?
Bir şey yok evladım, merak etme. Bu sefer usturuplu vurdum.
Allah Allah. Bir de niye geldik ki buraya? Anne! Anne ne yapıyorsun bavulla? Anne!
Boşuna boşuna, seni duyamaz.
Pakize dur da bir konuşalım. Pakize Allah aşkına dur da bir konuşalım.
Ne konuşacağız İskender? Ha, ne konuşacağız? Elin karılarıyla nasıl fingirdeştiğini mi anlatacaksın bir de utanmadan bana?
Fin fingir demek ne demek? Bunlar ne biçim sözler ya? Allah aşkına ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı İskender.
Allah aşkına sakin ol. Ya dur da bir konuşalım Allah aşkına. Bilip bilmeden.
Çekil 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 önümden. Çekil, ben gideceğim.
Pakize bak bu kapıdan çıkarsan bir daha içeri giremezsin. Pakize. Bak Pakize!
Anne! Anne! Nereye gidiyor annem ya? Baba niye gidiyor annem ya? Finger demiş hep. Allah Allah, burası neymiş ki böyle? Öz kardeşler. Bu ne böyle ya, pideci ismi gibi? Annem buraya niye geldi ki acaba? Nurten ablaya gitseydi ya. Dede ne yapıyoruz burada ya? Ben korkuyorum yüksekten. Bir de niye geldik ki bakkala?
Sus da. Sus. Sus evladım, biraz sus ve seyret.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. İki limon alacaktım da.
Buyurun buyurun, tabii alın. Aman aman onlardan almayın. Onlar pörsümüştür. Bırakın onları, ben size sulularından vereyim. Buyurun. İki lira.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. İyi günler.
Erdal, ne yapıyorsun sen öyle?
İyiyim hayatım, sen ne yapıyorsun?
Lafı dolandırma Erdal. Neden sulusundan verdin limonların?
Nasıl verecektim hayatım? Müşteriye sulu limon verdim.
Yazıklar olsun Erdal. Rezil herif.
Bu musun limonlar dediğin senin? Yazıklar olsun. Tüh rezil herif.
Aa Nurten abla. Yok artık böyle aptal bir sebepten ev mi terk edilir ya? Allah Allah. Kamil abi değil mi şu?
Anne! Anne! Ya anne bir dakika. Niye bırakıyorsun ki evi? Niye terk ediyorsun ki yani? Ne yaptım ki ben sana ya?
Ya git şuradan git. Bir adam olup da elin ekmek tutmadı be.
Ya anneciğim transfer dönemi bir gelsin bırakacağım ben bu takımı. Sana kraliçeler gibi bakacağım anne ya. Hadi dönelim eve.
otuz iki yaşına geldin. Hala aklın topta. Rahmetli baban görse kemiklerini kırardı, kemiklerini.
Ya anne bırak. Babam rahmetli oldu gitti. Kemiklerini ne yapacaksın? Anne! Anne! Ya dönelim.
Ne oldu dede, bitti mi, bu kadar mı?
Olur mu evlat? Daha bitmedi.
Sen şu kızın yaptığına bak. Evden ayrılması yetmiyormuş gibi bir de o serseri herifle arkadaşlık ediyor.
Serseri bana mı dedi serseri diye? Dede versene şu sopayı bir.
Evladım dur biraz, dur. Dur da dinle.
Belki böyle biraz daha mutludur. Kızı biraz rahat bırak Metin.
Rahat mı bırakayım? Arda'nın babasına ne diyeceğiz peki sonra? Ne diyeceğiz o adama?
Bu Arda'nın babasının bir adı yok mu acaba?
Hiçbir şey demeyeceğiz Metin. Ona ne bizim ailemizden?
Sen ne biçim konuşuyorsun öyle Allah'ın aşkına Sevim? Bak bu söylediklerin adamın kulağına bir giderse atıverir bizi evden dışarı biliyorsun.
Aman be, giderse gitsin. Bıktım artık o adamın korkusuyla yaşamaktan.
Helal olsun be Sevim teyze be.
Kürkleri giyerken, takıları takarken iyi ama. Bu paralar nasıl kazanılıyor haberin var mı senin? Bilip bilmeden konuşuyorsun. Zaten bu kızı da sen şımarttın.
Yeter ama Metin. Bağırmasana bana. Çocuk mu var senin karşında? Sürekli azar yiyorum. Bu ne ya? Yeter artık. Ben kızımın evine gidiyorum.
Kızına mı gidiyorsun? Sevim teyze kızına niye gidiyorsun ya? İnsan kavga etti mi anasına gider. Kızı neymiş ya? Ya da ne bileyim git öz kardeşlere. Leyla'ya niye gidiyorsun?
Gördün mü evlat? Sizin Leyla ile olan beraberliğinizden dolayı bütün herkes ayrılıyor.
Nasıl? Bizim yüzümüzden mi yani?
Tabii ki evlat. Yani sadece çiftler değil, bütün ikililer ayrıldı. Vallahi doğru söylüyorum. Bayce ile Geveze, Cenk'le Erdem, Süheyl'le Behzat.
Süheyl'le Behzat mı?
Evet.
Ayrıldı mı onlar?
Çoktan.
Ayrıldılar. Oley be! E biz Leyla'yla hiç ayrılmayalım o zaman.
Vallahi doğru diyorsun aslında. Ama yok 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 yok, tehlikeli şeyler var. Yani çok kötü şeyler olabilir.
Aman!
Dede nefes alınıyor mu burada ya? Allah Allah. O ne saçma şeymiş öyle ya. Dede niye geldik buraya?
Dünyaya bakmaya geldik evlat.
Nasıl? Aa, süper. Çok iyiymiş. Dede, bir gün Leyla ile beni beraber getirsene şuraya. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize.
Bak hala Leyla diyor, hala Leyla diyor. Leyla ile beraber olduğun için olabilecekleri gör diye getirdim seni. Bak.
O ne oldu öyle ya? Aa ne oluyor orada? Dede bunlar Leyla ile birlikte olduğumuz için mi oluyor? Dede o ne saçma şey öyle, öyle saçma şey mi olur ya? Leyla ile birlikteyiz, senden biraz uzaklaştım diye. Dede bu ne saçma ya. O ne ya? O ne oldu öyle? Yok artık dede, o ne artık ya?
Alo. Hüsnü. Telaşlanma Hafız, bir şey yok ya. Jüpiter'e kadar itip oradan vurduracağım. Bana bak. Yemek ayırın lan. Yarım saate oradayım ha.
O değil de ben niye böyle konu normale normal konuşsak da oluyormuş. Ben niye öyle konuşuyorum iki saattir ya?
Tabii ki.
Kafama vurur musun dede? Vallahi bir uyanalım. Şişmeye başladım ben burada ya. Nefes alamıyormuşum gibi geliyor. Bir de soğuk mu burası? Ah be dedeciğim sen iyi alıştın yemin ediyorum ya. Var mı bir şey kafamda?
Yok bir şey yok yok. Hiçbir şey yok merak etme. <laughs> Bu sefer temiz çalıştım. Ee, he? Ne düşünüyorsun? Ayrılacak mısın Leyla'dan?
E, Allah'ın adını verdim. Allah aşkına niçin böyle yapıyorsun ya? Ya niye aramıza girmeye çalışıyorsun? Gelme üstüme. Mutluluğumuza engel olmaya mı çalışıyorsun acaba?
Ah be evladım. Tamam iyi güzel hoş anlıyorum. Sen seviyorsun bu kızı. Mutlu olmak istiyorsun ama zamanı değil. Dünya batıyor.
E bana ne dedeciğim batsın. Ben Leyla ile birlikte olduktan sonra dünya istiyorsa batsın, istiyorsa yansın. Bana ne ya?